Bir yılda 275 kalp ameliyatı. Türkiye genelinde ilk 20 hastane arasına girmeyi başaran Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir yılda 275 açık kalp ameliyatı yapıldığı belirtildi. Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Mithat Ekici, kalp hastalıkları konusunda başarılı bir hastanemiz var. Hastanemizle, hocalarımızla, hekimlerimizle, sağlıkçılarımızla ne kadar gurur duysak azdır. Nitelikli kalp ameliyatları konusunda ilk 20 hastane arasındayız. İnşallah bu kapasitemiz daha da gelişecek. Bu potansiyeli gören bakanlığımız ikinci anjiyo için izin verdi ve biz de hemen kurduk. Yeni bölümlerinde poliklinikler, eko, EKG, holter, efor aynı alanda hizmet veriyor. Hastalarımız tetkik ve tahliller için hastane içerisinde dolaşmak zorunda kalmıyor. 24 saat kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi hizmeti sunuyoruz. Bu önemli ve hayati bir hizmettir diye konuştu.